Evet dostlar, selamünaleyküm tekrardan. Epey zamandır e, video paylaşamadım sizlerle. E, yoğun bir zaman geçti. İş hayatımız olsun, aile hayatımız olsun. Ailemize bir üyemiz daha katıldı. Takip eden dostlarım biliyor. Allah'a şükürler olsun ki ikinci torunum Metehan dünyaya geldi. Hatta bugün hasta, e, şu an hastanede. E, enfeksiyon kapmış torunum. Şu an neredeyiz? Yine Hallaçlı'dayız. E, bundan yaklaşık üç ay öncesi sizler için buradan bir video çekmiştim. E, mazisi çok uzun yıllara dayanan gölümüz var burada. Kocagöl diye adla, adı Kocagöl olan bir gölümüz var. E, tamamen kurumuştu. Uzun yıllar sonra ilk defa bu yaz kurudu. Yaklaşık dört ay yağış olmadı burada. Ama Allah'a şükürler olsun ki şimdi size onu göstereceğim. Göl e, neredeyse tamamen dolmak üzere şu anda. E, burada emeği geçen Çatalca Belediye Başkanımıza ve Hallaçlı muhtarımıza ben teşekkür ediyorum. Neden teşekkür ediyorum? Sizlerin adına da teşekkür ediyorum onlara. Bu göl e, tamamen e, toprak kaymalarından dolayı dolmuştu. E, içindeki sazlıklarla beraber bir bataklık haline gelmişti. E, belediye başkanımız, muhtarımızla beraber burada yaklaşık bir ay süren bir temizleme çalışması oldu. E, gölün altı tertemiz, bütün balçık, e, pislik ne varsa temizlendi. Göl şu an yine neredeyse eski haline geldi. Şöyle göstereyim dostlar. Bu gölün toplam büyüklüğü üç buçuk hektar, yani otuz beş dönüme tekamül ediyor. Şu ortada bir tepecik var ya, o tepecik yoktu orada. Tam oradan ben size yayın yapmıştım. Tam üç ay öncesi. Kocagöl kurudu diye kuraklıklardan dolayı yağmur yağmadı dört ay boyunca buraya. Tam o tepeciğin yanından ben size yayın yaptım. Şu an orası gölün içinde bir adacık gibi olmuş oldu. Bu gölün içi temizlendi. Gerçekten bir ay sürdü neredeyse. Ee, bazı e, çıkan harfiyat kamyonlarla taşındı. Bir kısmı da tam gölün oraya toplandı. Bir adacık gibi oluştu orada. Aslında güzel de oldu. Göçmen kuşlar buraya çok geliyor dostlar. E, leylekler, kazlar, ördekler hem gölde e, su ihtiyacını gideriyorlar, hem de o tepeciğin üzerinde dinlenme fırsatı bulmuş oluyorlar. Gerçekten çok güzel oldu. Manzarası da güzel. Hele siz burayı bahar ayında bir göreceksiniz. Bu kenarlarda gelincikler, çiçekler açıyor böyle, zambaklar açıyor. Çok harika bir görüntü çıkıyor.
Sırf burayı size göstermek için geldim. Birkaç gündür aklımdaydı e, gölün yeni halinin videosunu çekip sizlerle paylaşmak. Bugüne nasip oldu. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi dört. Evet dostlar, umarım siz de beğendiniz. Ben sizlerin aracılığınızla tekrardan belediye başkanımıza ve muhtara teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çok bakımsızdı. Bir nevi burası ıslah edilmiş oldu. İçinden çok pislik çıktı. Dışarılardan yağmurlarla gelen, tepelerden gelen yağmur sularıyla topraklar, çakıllar, moloz ne varsa içine dolmuştu. Şimdi gölün içi de tertemiz. İnşallah burada yine eskiden olduğu gibi balıklarımız büyüyecek. Göçmen kuşlarımız yine gelecek. Leylekler, kazlar, ördekler yine buraya uğrayacaklar. Çünkü burası uğrak noktası göçmen kuşların. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.